Evet, otuz dakika başladı. Her hafta olduğu gibi Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman bizlerle birlikte. Mehmet Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkam Bey.
Ee, konuşacağımız pek çok konu var ama e, şimdi son birkaç günden beri Erdoğan'ın e, Kur'an okurken e, ki görüntüleri sosyal medyada paylaşılıyor ve Erdoğan yirmi beşinci cüze gelmiş. Ve bu da sosyal medyada çok dikkat çekmiş. Daha Ramazan'ın daha sonlarına gelmedik ama Kur'an'ı bitirmek üzere Erdoğan. Bu görüntüler bir taraftan servis edilirken bir taraftan da zulüm devam ediyor. İşte hapishanelerdeki covid on dokuz vakaları hızla artıyor. Bir taraftan gazeteciler, kadınlar, çocuklar demeden hakimler, yargıçlar hücrelerde, hapislerde zulüm devam ediyor. Ama Erdoğan da yirmi beşinci cüze geliyor. Böyle bir Türkiye fotoğrafı var hocam. Bu fotoğrafı yorumlayarak başlayalım dilerseniz. Çünkü o zulümleri de başlıkların alt alta konuşacağız. İbrahim Gökçek'in mezarından çıkarılma çabaları, yakılma çabaları, ölüsünü bile rahat bırakmıyorlar. Bütün hepsini başlık konuşacağız ama bütün bu zulümler ama Erdoğan da yirmi beşinci cüze gelmiş, hamdolsun. Evet, bunu konuşalım.
Tabii çok e, benim burada yani başlangıç aşamasında vurgulamak istediğim şey e, jurnalistik açıdan, gazetecilik açısından neyin haber değeri taşıdığı. Yani e, gazetecilerin ya da yani bunu akademisyenleri, yazarları, köşe yazarlarını da dahil edebilirsiniz. Hangi konuları konu olarak seçip e, okurla veya izleyiciyle paylaşacaklar. Bu çok önemli bir nokta. Ve bana göre yani Erdoğan'ın Kur'an okuması ya da okumaması, yani onun böyle kameraların karşısına geçip işte e, göstermelik bir şekilde e, dini dini istismar ederek diyelim, yani onu bir politik enstrüman olarak kullanarak Kur'an okuyup işte bir imaj yaratmaya çalışması ne kadar haber değeri taşıyor? Yani bu bunun üzerinde e, öncelikle durmak lazım. Ya da işte e, gene bazı isim vermek istemiyorum, e, dini figürlerin, Türkiye'deki e, dini figürlerin e, işte şeye yakın olan, yani iktidara, rejime yakın olan dini figürlerin ön plana çıkarılıp işte onların rüyalarında darbe görmelerinden dolayı bilmem ne falan bunları böyle e, bir haber değeri taşıyormuş gibi ön plana çıkarmaları falan.
Hı.
Bunlar tabii e, manipülasyonun manipülasyona gelmek diyorum ben buna. Yani biraz özellikle diasporadaki, yurt dışındaki basının ve medyanın e, daha bu konularda ölçülü olması lazım.
Hı hı.
Yani şunu söylemek istiyorum.
Ama hocam bu Batı için biraz da bu böyle.
E,
Şimdi Orta Doğu ülkelerine baktığımızda Saddam'ın namaz kılan fotoğrafları, Saddam sıkıştığında namaz kılan fotoğrafları biz gördük.
evet.
Esad hakeza öyle, Kaddafi öyle.
Evet. Da ama ben yani yani sıkışsın sıkışmasın Erdoğan devamlı bu, bu metoda e, başvuran bir insan.
O da haberdi bunlar.
Yani Erdoğan'ın işte İmam Hatip mezunu olması, İmam Hatip'te e, işte biraz hitabet yeteneğinin geliştirilmiş olması ki onu yani e, biliyorsunuz kamera şeyden okuyor, ekrandan okuyarak e, hitabet yeteneği de oymuş. Yani biz eskiden böyle iki bin beşlerde, iki bin dörtlerde falan ya bu adam ne güzel konuşuyor, ne kadar seri ve ak- akıcı bir dili var falan diye düşünürdük. Ee, onun dışında tabii bir de İmam Hatip'te ne formasyonu alıyorlar? Çok ciddi bir e, dini formasyon, hitabet dersi var.
Hitabet alıyorlar tabii. Hitabet dersi var.
Dini bir formasyon alıyorlar. Erdoğan bunu daima siyasi kariyerinde bir enstrüman olarak, bir araç olarak kullandı. Yani şunu söylemedi mesela. Ya bu din e, çok özel bir şey. Yani hani özelden kastım sadece bireysel anlamda olduğu ile ilgili değil. Yani e, yaratıcısını, Rabbini kandırmak ya da onu e, onun dinini veya onun adını bir e, siyasi kampanya için veya bir siyasi hedef için kullanmak çok ucuz bir şey. Yani inanan, sağlam anlamda inanan bir insanın e, bunu yapması zaten hani benim kanaatimce, benim anladığım değerlere göre bunu bunu yapması mümkün değil. Dolayısıyla dediğiniz doğru tabii, bunu Saddam yapmış olabilir, Kaddafi yapmış olabilir. Amerika'da bir takım popülist liderler olabilir mesela bunu yapan, yani dünyanın çeşitli ülkelerinde. E, fakat bunun haber değeri taşıyıp taşımaması çok önemli. Yani bunu yapar, e, işte Türkiye'deki bir takım
Toplumda alıcısı var hocam. Toplumda alıcısı var.
işte ama şunu söylemek istiyorum.
Adam kahvede oturduğunda sigaradan sararmış bıyığıyla aa işte bak gördün mü reis bak nasıl Kur'an okuyor ya.
Evet.
Vallahi helal olsun bu reis. Ya, alıcısı var.
Evet. Şimdi bir de en- enteresan olan şudur. Yani bizim e, insanımızın e, Müslümanların kutsal kitabı olan Kur'an-ı Kerim'le olan ilişkisi de çok enteresan. Yani e, mesela işte bir e, Kur'an-ı Kerim'den e, bir sure okunur veya işte e, bir ayet okunur. E, bu ayet diyelim ki bir cenazede okunuyorsa insanlar ağlar. E, işte bu ayet bir e, ne bileyim işte siyasi milli bir meselede okunuyorsa insanlar coşar. Halbuki mesela ayetin konusu belki de işte ekonomik ilişkileri düzenleyen bir ayet ya da işte ne bileyim sosyal ilişkileri düzenleyen, konuyla <laughs> alakası olmayan.
Evet.
Bizim insanımız şeyden çok büyüleniyor. Böyle bilmediği bir dilde, esoterik bir e, bir şekilde.
Ama ilahi bir mesajın Allah'ın kuluna muhatap edilmiş olmasının getirdiği bir duygu da olabilir. Yani bu ekonomiden bahsedip bahsetmediğinden bağımsız olarak.
O, o duygu, o duygu mutlaka var da işte bu biraz şununla alakalı. Hani Arapça resim şey olmadığı için, hani Arapça konuşan insan, anlayan insan sayısı yüzde bir veya altı olduğu için Türkiye'de e, okuduğu pasajın veya okuduğu bölümün e, içeriğinin hiçbir önemi olmuyor. Oradaki o e, akıcılık, hitabet e, veya işte o, o, o Kur'an Kur'an'ın kendine özgü güzel, kulağa hoş gelen bir e, bir edası vardır. O insanları çok etkiliyor.
Evet.
Dolayısıyla Siyasetçiler e, toplumu hipnotize edebilirken, hipnotize etmek istedikleri zaman genellikle e, bu tarz e, kült mesajları vermek isterler. Yani o dini de kültleştiriyor aslında. Burada siyaset, e, yani faşizmin oluşumunda dinin de çok önemli bir e, rolü var biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Hani itaat bazında işte e, lider kültü oluşturmada.
Tabii. Din ve milliyetçilik, yani bizim toplumu motorize etmenin, harekete geçirebilmenin veya sakinleştirmenin, zulme karşı ses çıkartmamanın en önemli iki araçlarından biri.
Evet. Evet. Evet.
Fakat Mehmet Efe Hocam, o fotoğrafa dikkat etmişseniz bu Erdoğan'ın Kur'an okurken şeyi, Yeni Şafak paylaştı bunu.
E, evet.
Saray propagandistleri kendince bir planlama yapmışlar. Erdoğan haberi yok bundan muşçasına.
Hatta öyle, öyle bir şey yapıyorlar, evet.
Böyle alttan böyle kamerayı gizlice çekmişler. O zaten çok takva olduğu için zaten istemez bu tür bunları diye öyle bir mesaj imajı da var.
Evet. Evet.
Öyle kendince hazırlanmış, paketlenmiş, propaganda amaçlı servis edilmiş. Çünkü biliyorlar bunun karşılığı var tabanlarında.
Evet.
Ama dinin bu kadar pespaye bir şekilde istismar edildiği süreci de ben inanın hocam hatırlamıyorum ya.
Yani işte evet. Yani Erdoğan'ın kare kare e, hayatını dizayn ediyorlar. Onu e, gerçekten planlayan bir ekip olduğu kanaatindeyim. Bir defa daha bu programlardan birinde atıfta bulunduğum bir film vardır. Yani bir Hollywood ürünü bir film. Böyle çok hani e, olağanüstü bir altyapısı olan bir film değil ama e, Başkanın Adamları filmin Türkçesi. İşte Wag the Dog diye bir film. Çok güzel bir film. Bunun şey yani özel, özeti şu. Bir, bir siyasetçiyi baştan nasıl yaratabilirsiniz? Nasıl dizayn edebilirsiniz? Yani bu bir algı operasyonu. Yani bir film çeker gibi, stüdyoda bir film çeker gibi işte ortada bir senaryo var, bir mizansen var ve bu mizansende bir şekil var.
Hı hı.
Yani o şekli e, doğal bir şey, şeymiş gibi, hayatın doğal bir parçasıymış gibi izleyicilere veya seçmenlere sunduğunuz zaman işte bir lider yaratmış oluyorsunuz. Yani Erdoğan bunu çok gerçekten iyi dizayn ediyor. E, Amerikan politikacılarından veya Amerikan siyasetinden inanılmaz etkilenmiş. Çünkü böyle bir ekip var yani yakın çevresinde. İşte e, isimlerini vermeye gerek yok. Yani işte bir kısmı yüksek lisans yapmış e, yurt dışında, bir kısmı doktora yapmış falan. Yani kaliteli de diyebileceğimiz bu, bu alanlarda gerçekten e, iyi çalışan bir ekip var. Ve bu ekip Erdoğan'ı yani ne yaparsa yapsın, yaptığı en kötü, en etik dışı davranış bile olsa onu güzel amb- ambalajlayıp e, ambalajını insanlara satabiliyorlar.
Evet. Evet.
Prezentasyon, sunu konusunda iyi.
Şimdi hı. Evet hocam, şimdi Erdoğan evet yirmi beşinci cüze geldi. Daha Ramazan'ın daha sonuna gelmeden ama hızlı okuyor demek ki. Çok Kur'an'ı çok vakit ayırıyor mesajı. Biz burada o mesajı da almış olduk. Ee, ama bir taraftan da zulümler devam ediyor. İşte daha hocam konuşalım. Yani şimdi İbrahim Gökçek, Grup Yorum'un gitaristi.
Evet.
Gitar çalmaktan başka yaptığı bir şey yok. Yoktu diyelim yani.
Evet.
Yoktu. Ölüm orucundaydı.
Evet.
Adil yargılanmak istiyorum dedi. Kimseye anlatamadı derdini.
Ah, ah işte çıktı o itirafçı adam.
Evet.
Ya dedi ben polis zoruyla bunları söyledim dedi, dedi ya. Ben bunları bak bunları söylemezsen, bunları imzalamazsan seni de hapse atarız dediler. Ben onun için bunları söyledim. Yoksa öyle bir durum yok diye haydi bakalım itirafçı konuştu.
Evet.
Yani öldüğüyle kaldı. Ve hala mezarının başında bir ülkü ocaklarından bir takım tipler gidiyorlar. Biz buradan çıkartırız. Her dakika polis de başında tutamazsınız. Çıkartır ve bu cenazeyi de yakarız diyorlar. Böyle de bir Türkiye Erdoğan'ın yirmi beşinci cüzdeyken yaşanıyor.
Şimdi tabii e, devletin önemli fonksiyonlarından bir tanesi e, asayişi sağlamak. Yani asayişi sağlamakta yasalara e, uygun davranışları e, gerekirse kolluk gücünün e, zoruyla insanlara kabul ettirmek. Ama şimdi Türkiye'de öyle yani temel noktalarda eksiklerimiz oluştu ki artık bir kere anayasanın olmadığını, yasaların keyfe keder uygulandığını, yani bazı yasalar işte uygulanırken diğer yasalar uygulanmayabiliyor. Kim karar veriyor buna? İşte siyasi otorite karar veriyor falan. Böyle bir kaotik ortamda e, polisin rolü, işte bu tarz vandalların, barbarların e, ne şekilde yaptırıma tabi tutulacağı, yani yaptırıma tabi tutulup tutulmamasını bırakın, o vandalların e, organize bir şekilde oraya getirilip getirilmediğinden bile emin değilsiniz. Yani acaba bunu gerçekten siyasi irade engellemek mi istiyor? Yani o vandalizmi, o barbarlığı engellemek mi istiyor? Yoksa ona çanak mı tutuyor? Hatta onu organize mi ediyor? Oraya belki de devletin araçlarıyla veya bir takım istihbari örgütlerin e, vasıtasıyla geliyorlar falan. Yani bunlardan bile emin olamadığımız bir ortam var. Bunun sebebi Türkiye'nin, hani bizim toplumda çok güzel bir e, deyim vardır. Çivisi çıkmak. Yani çivisi çıkmak nedir? Genelde hani ahşap bir şey ürettiğiniz zaman onu tutan çividir veya vidadır. Onu söktüğünüz zaman o böyle sapır sapır dökülür. Yani bir sandıksa parçalanır, köşkse yıkılır. Çivisi çıkmış devletin. Yani devletin çivisine çıktığı ortamda siz mezardaki ölüyü bile koruyamazsınız, muhafaza edemezsiniz. Yani bu çok ciddi bir problem.
Hı hı. Koruma da niyetinde olup olmadığı da şüpheli tabii devletinde.
Ve tabii bir kere yani devletin zaten e, oradaki cesedi koruma amacı olsa, öyle bir hedefi olsa o insanın ölümüne sebep vermez her şeyden önce.
Tabii, tabii.
Ölümüne sebep olmaz.
İşte adam masum olduğu çıktı.
Yani
Ya işte itirafçı geri çekiyor şeyini.
tabii yani,
Bütün o söylediklerim diyor baskı sonucundaydı diyor. Şimdi İbrahim Gökçek'in hayatını geri getirebilecek misiniz? Ama o vandallar hala mezarının başında. Çünkü niye? Birileri ona demiş ki bu adam terörist, bu adam hain demiş birileri. Onlar da o şekilde yapmaya devam ediyorlar.
evet.
Bağırıp çağırmaya.
İbrahim de, Helin de, Küçük Ahmet de veya işte buna benzer e, bir sürü insan, işte Meriç'te e, hayatını kaybeden veya Ege'de e, hayatını kaybeden küçük çocuklar e, veya işte Gözaltındayken işkenceye maruz kalan, onuru kırılan, hatta hayatını kaybeden insanlar. Yani bütün bunlar kanunun e, üstünlüğünün ya da hukuk devletinin e, açıkçası tamamen ortadan kaldırılmasından kaynaklanan şeyler. Ve e, insanlar acaba yavaş yavaş bu işin ayırdına varmaya başladılar mı? Yani hukukun ortadan kaldırılmasının e, ekmek kadar, su kadar e, hayati bir şey olduğunun acaba farkına varmaya başladılar mı diye ister istemez soruyorum. Diğer taraftan bir de şöyle bir mesele var. Yani bugün bu e, iğrenç ve etik dışı davranışlarda bulunan insanlar veya bunun emirlerini veren yöneticiler, bürokratlar, siyasetçiler acaba hukuksuzluğun yarın bir gün kendilerinin başına da e, patlayacağının farkındalar mı? Çünkü bir defa bu e, hukuksuzluk yolunu açtığınız zaman e, artık hiç kimse güvende olamaz. Yani hukuk farkındalar.
Bence farkındalar hocam. Farkındalar ve bu hırçınlık ve öfke de biraz da oradan kaynaklanıyor. Yani en ufacık bir şeyde hemen sokaklara dökülmeler. Hele bir yapın bakın sizin çoluğunuzu, annenizi, çocuklarınızı kim koruyacak bakalım diye tehditler. Benim evimde elli tane adamı biz götürürüz demeler. Biraz da buradan kaynaklanıyor.
Erkan Bey, ilginç bir, bir, bir noktaya değinmek istiyorum. Ee, yavaş yavaş e, Türkiye'de bir takım şiddet e, sarmalının böyle geometrik bir şekilde arttığını görmüyor muyuz? Hani ben e, açıkçası söylemlerde başlayan bu şiddet sarmalının yakında eylemsel boyuta geçebileceği konusunda derin endişeler taşıyorum. Ve tespit ettiğim noktalardan bir tanesi, öyle bir e, geriledi ki Türkiye, artık hukuku savunmak ya da anayasayı savunmak, hukuk talep etmek e, terörizmle e, ilintili bir bağlamda değerlendiriliyor. Yani hukuk talep eden, hukuksuzluklara işaret eden insanlar terörist olarak veya devlet düşmanı olarak veya vatan haini olarak e, yaftalanıyorlar. Yani bu çok ciddi bir problem. Türkiye hiçbir dönemde böyle bir şey yaşamadı. Yani en azından retorik olarak hukuk talep eden, demokrasi veya insan hakları talep eden insanlar Türkiye'de bugün olduğu gibi hiçbir zaman hiçbir şiddete bulaşmamış oldukları halde terörizmle veya şiddet veya işte tethişle ilintilendirilmediler. Yani bu çok ciddi bir problem. Demek ki insanların e, fikri anlamda, inançsal anlamda hukukla bağlarını koparmaya karar vermiş bir rejim var. Bu çok, yani hukukun bitirilmesinden daha tehlikeli olan insanların hukukun gerekliliğine olan inancı yok etmek. Yani e, toplumda insanlar artık hukuku bir ihtiyaç olarak veya bir gereklilik olarak görmüyorlar. Böyle bir noktaya Türkiye'yi gerilettiler ve tam tersine insanlar hukuk talep etmeyi, anayasal düzen talep etmeyi, hukukun altında olan, hukuka tabi olan yönetim talep etmeyi terörizmle veya başı bozuklukla ilintilendiriyorlar. Bu çok tehlikeli bir şey.
Tabii. Tabii hukuktan uzaklaşma. Ama iktidarın da bundan başka da şansı yoktu. Yani iktidar Baş, başka tercihi yoktu.
Şans Tabii. Ya ben iktidar,
Hukuku göz ardı etmek, hukuku artık anayasa, yasa, masa hiçbir şeyi ortadan tamamen ortadan kaldırmaktan başka şansları yoktu. Eğer bunları yapmasalardı yargılanacaklardı. Hesaba çekileceklerdi.
ben şimdi e, rejim ve iktidar açısından dediğiniz çok doğru. E, yani onların hukukla olan ilişkisini rasyonel buluyorum. Yani e, bir hırsız, bir hırsızın polisten nefret etmesi veya bir kaçakçının işte e, ne bileyim vergi dairesinden nefret etmesini çok rahatlıkla anlayabilirsiniz.
Tabii. Gayet anlaşılabilir.
Rasyonel şeydir.
Tabii. Tabii.
Asıl anlaşılmayan dürüst olan insanların, yani hırsız olmayan insanların ya da kaçakçı olmayan insanların neden e, durup dururken e, işte polise veya e, vergi dairesine böyle bir kin, öfke duymaları. Bunu anlamak zor. Çünkü sizin bir menfaatiniz varsa, zaten kanun dışı alana çıkmışsanız siz tabii ki kanunla alakalı her şeyden nefret edersiniz ve onu engellemeye çalışırsınız. Bu zaten genellikle e, suç davranışının en temel e, öğelerinden bir tanesi. Yani suçlu olan insan ne yapar? Polisten kaçar, saklanır. Yeri geldiğinde daha büyük kriminal aktivitelere katılır. Yani ne bileyim işte hırsızsa cinayet işleyebilir mesela, hırsızlığını örtbas edebilmek için falan. Bunları anlıyorum ben. Yani e, bugün suçüstü yapılmış, on yedi Aralık'ta suçüstü yapılmış ve e, gerçekten suça batmış, yolsuzluğa batmış, kanunsuzluğa batmış olan bir iktidarın kendisini kurtarma mücadelesi var. Bu nokta çok açık ve hani bu noktada neden hukuku bitirmek, tüketmek e, istediklerini gayet iyi anlıyoruz. Bu rasyonel olarak kavranılabilecek bir şey. Fakat rasyonel olarak kavranılamayacak olan toplumun gerçekten çok ciddi bir oranı, yani kahir ekseriyeti, büyük çoğunluğu diyebileceğimiz bir e, oranı neden bu insanlara hala destek oluyor? Yani neden şunu söylemiyor? Ya evet, kral çıplak. Bunlar hırsızlık yaptılar veya yolsuzluk yaptılar. İşte Reza Zerrab ne yaptı? Babek Zencani'nin kendisiyle birlikte kurduğu işte İran'la ilişkili İran'ın o gayrimeşru paralarını e, çamaşır suyuyla veya deterjanıyla yıkayıp Türkiye'de oradan belli bir komisyonu tokatladılar. Türkiye'de kendi siyasi şeyinde paylaştırdı onu. E, ve geri kalan kısmını İran'a naklettiler. Ve İran bu sayede ne yaptı? Nükleer programını e, hasır altı e, bir şekilde devam ettirdi. Merdiven altı <laughs> devam ettirdi. Ve Türkiye'nin burada hiçbir çıkarı yoktu. Yani Türkiye'nin zaten hani şunu düşünün ya, işin enteresan kısmı şu. Ee, İran'la Kasr Şirin'den beri bir ortak sınırımız var ve bu ortak sınır Türkiye-İran sınırı bizim Türkiye'nin en eski sınırı. Yani hiç değişmemiş en eski sınırı. Şimdi güç dengesi değiştiği zaman İran e, herhangi bir şekilde bir e, nükleer silah ürettiği zaman Bundan en çok zarara uğrayacak olan Türkiye. Dolayısıyla hani bu bahsettiğim olay yolsuzlukların yapılmasının sebebi tamamen maddi beklentilerdi. Yani bu şu değildi. Ya Türkiye'yi biz daha hızlı bir şekilde geliştirelim, daha e, üretken bir ülke olsun. Çünkü bir takım batılı güçler Türkiye'nin ilerlemesine engel oluyorlar. Ne yapalım? Biz de kendimiz bir alternatif e, rota çiziyoruz. İşte İran'la daha değişik e, işbirliklerine gidiyoruz falan. Böyle bir olay yok. Bakın burada e, siyasi bir elitin, bir kaymak tabakanın kendileri için menfaat üretmeleri söz konusu.
Hı hı.
Dolayısıyla hukuku yok etmelerinin temel sebebi işte bu işin ortaya çıkmış olmasıydı. Yani on yedi Aralık aslında böyle çok basit bir yolsuzluk skandalı değil. Uluslararası bir yolsuzluk skandalı.
Evet. Uluslararası yolsuzluk. Ama toplumumuzda işte hukuku talep etme noktasında öyle bir, bir gayretli ve talepkar değil. Öyle bir talebi yok.
Evet.
Yani talebi yani işte işte İbrahim Gökçek vakası sıcak olduğu için konuşuyoruz işte. Yani ce, cenazesini bile orada çıkartıp yakmaktan bahsedilirken işte ülkü ocaklarındaki o, o başındaki adam görevinden alınmış, o kadar. Yani bu bir, mesela bu, bu suç değil günümüz Türkiye'sinde. Bunu söylemek suç değil. Ya da e, Fatih Tezcan dedikleri bir adam var, A K P'nin trolü. Çıkıyor ekranlarda, ben de çocuğunuzu, karınızı, kızınızı kim koruyacak biz, bizden diyor. İşte öbürü de Sevda bilmem kim de Sevde midir? İşte o da editinizi birden biz halledeceğiz. Silahlarımız var, bilmem nelerimiz var. Mesela bütün bunlar suç değil. Ana muhalefet partisinin başkanı yumrukladılar, öldürmeye kalktılar orada. Bu suç değil. Bu suç değil.
Evet.
Ama Erdoğan aleyhine bir laf ettin mi bu suç.
Ya,
Toplumu katledeceğim dersen bu suç değil.
ya, yalnız şimdi şu var. E, Türkiye'nin e, ciddi bir silahlanma problemi var. Yani sivil insanların, herhangi bir resmi görevi olmayan, resmi sıfatı olmayan, e, işte asker olmayan, polis olmayan insanların evinde silah bulundurması veya e, ama böyle yani hani avcılıkla uğraşıp da işte bir av tüfeği almasından falan bahsetmiyoruz. Yani ciddi anlamda bir yığınak yapması, silah envanteri bulundurması başlı başına çok ciddi bir fenomen. Şu an hani bu son on yılda gözlemlendiği kadarıyla ben hani bir takım sayıları biliyorum. Şu an çok vakıf değilim ama sayıların oransal olarak yüz binli rakamlarda e, ciddi silah alımında bulunulduğu ortada. Ve e, bunun bir tehlike olarak görülmemesi, özellikle ana muhalefet ekseninde yaklaştığımız zaman bu tarz bir e, silahlı milis gücü oluşturma noktasında yapılan hamlelere C H P gibi e, yani işte Kemalizme, sekülerizme, laikliğe, e, Atatürk Cumhuriyeti'ne falan atıfta bulunan bir, e, bir grubun bu tarz radikal hani IŞİD'vari ideolojilere yakın olan insanların, yani çok ciddi anlamda e, ne diyelim radikalize olmuş İslamcıların evlerinde silah bulundurup ve bunu açıkça deklare ederek, yani bak, bakın sizin çocuklarınız, karınız güven, güven altında değil veya işte ben elli kişilik liste yaptım, sizi ortadan kaldırırız, şunu yaparız, bunu yaparız dediklerinden hiçbir, yani şöyle düşünün, bin dokuz yüz doksanlarda iki binlerin başında başörtüsü e, e, bulunduran, başörtüsü olan e, kadınların üniversiteye girişi probleminde bile işte ya laik cumhuriyet elden gidiyor diyen insanların bugün en azından laiklik çerçevesinden, yani cumhuriyetin dinamiklerinin değişeceği çerçevesinden bu olayla ilgilenmesi gerekmez mi? Bu doğrudur diye söylemiyorum. Yani hani bu çok doğru bir reflekstir anlamında söylemiyorum ama böyle bir refleksleri var bu adamların.
Hı hı. Tabii.
Peki bu refleks varken bugün bu kadar işte meydan okurcasına çıkıp bir, bir, bir takım dinbaz, dinci figürlerin meydan okurcasına çıkıp ya bak ben siz, sizi fişledim, yarın ne olacağı belli olmaz, sizi yani kim vurduya götürürüz demeye getiriyorlar. Şiddetle tehdit ediyorlar. Şimdi çıkıp da birka, birkaç laik dinamiğin, C H P içinden ulusalcı bir takım dinamiğin çıkıp ya kardeşim siz neden bahsediyorsunuz? Siz dinci darbe mi yapacaksınız? Ne yapacaksınız? De- devrim mi yapacaksınız? Hani İran'daki İslam devrimi gibi falan. En azından bunu söylemelerini bekliyorsunuz. Hani hukuk talebini işte
Bunu neye bağlıyorsunuz? Söylememelerini neye bağlıyorsunuz? Bu pısırıklık mı? Onlar da mı tehdit altında?
açıkçası hani bu noktadan itibaren, sizin sorduğunuz bu sorudan itibaren spekülatif bir alana gireceğiz. Yani ben sadece davranışlarını gözlüyorum ve bir reaksiyon göstermediklerini, ciddi anlamda bir tepki göstermediklerini tespit ediyorum bir e, sosyal bilimci olarak.
Hı hı.
Ama bundan sonra bunun neden yapıldığı ile ilgili birkaç teori olması lazım. Hani bir hipotez.
Tabii.
Nedir? Mesela bir tanesi korkuyor olabilirler. Yani artık çok geç olabilir. Yani belki de gerçekten bu karşılarındaki güç o kadar güçlü bir hale geldi ki seslerini yükseltmeye korkuyorlar. Veya ikinci bir hipotez, ikinci bir teori ne olabilir? Bunlar rejimin ortağı oldukları için bu bu bir e, bu bir vaudeville, yani sahnelenmiş, e, mizansene oluşturulmuş bir yapı. Herkesin bir rolü var. İşte bunlar şu anda kendi rollerini dinci kanat oynuyor. Seküler kanat da gene başka türlü kendi rollerini oynuyor falan. Ve hesaplaşmayı e, daha e, ileriki bir zamana ötelemiş durumdalar. Belki de böyle bir senaryo gerçek. Ne olduğunun önemi yok. Yani önemli olan şu. Hukuk talep eden var mı? Yani şu an mesela çok gerçekten ciddi bir problem var. Adam çıkıyor açıkça ve bu yoğun takipçisi olan, köşe yazarlığı falan yapan birisi Fatih Tezcan. Yani hani sadece troll olsa, yüz takipçisi olan bir troll olsa kimse ciddiye almaz. Onun gibi zaten milyonlarca insan var yani öyle terörize eden. Bu, bu adam ciddi anlamda bir okur kitlesi bulunan ve takipçisi olan bir adam ve açıkça şiddetle ta- e, insanları tehdit ediyor. Anayasa suçu işliyor. Yani hem anayasal hem yasal olarak çok ciddi, yani en az altı yedi paragraflık noktalarda e, suçlu olması lazım. Ya bu çünkü düşünce şey değil, düşünce özgürlüğüyle alakalı bir şey değil.
Fakat burada dikkat edin Efe Hocam, sözünüzü kestim, özür diliyorum.
Yani ben
Şimdi Fatih Tezcan denen adam e, Atatürk'e hakaretten yargılanıyor. Konu Atatürk'le alakalı bir hakaret söz konusu olduğu an yargı devreye giriyor.
<laughs>
Gerçi ne sonuç alınacak ondan emin değilim ama Topluma hakaret, topluma tehdit.
Alınmayacak. O gaz alma. Evet.
Bunda harekete geçilmiyor.
Şimdi mesela enteresan, enteresan bir şey söyleyeyim. Hani Atatürk'le ilgili konu açıldı. Geçenlerde programlarımızdan bir tanesinde e, Atatürk'ün e, yatı olduğu ile ilgili işte bir aramızda bir diyalog geçerken hani Atatürk'ün de sonuçta e, Doğu toplumlarındaki çıkmış olan tipik bir lider gösterebilmek için hani bariz, hani herkes bunu biliyor, fo- fotoğrafları var.
Savarona'yı.
Ya bu reddedilmiş Kemal, Kemalist e, reddedilmiş bir şey değil.
Tabii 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 tabii.
Herkes övünç olarak hani bunu herkes ya ne kadar medeni işte atamız, bak yatı vardı işte oradan denize atlıyordu, Marmara'da yüzüyordu falan.
Hayır.
Ve bakın ben mesela Atatürk'e çok saygı duyuyorum devlet kurucusu olarak ve hani yapmış olduğu birçok reform, e, bazılarına katılırsınız, bazılarına katılmazsınız ama yani çok vizyoner bir adam. Hani çağının ötesinde vizyoner, çok olağanüstü başarılı bir asker falan. Fakat şimdi e, bizim toplumda öyle bir enteresan yapı var ki lider kültü oluşturuluyor. Erdoğan'ın da şu anda ben ciddi anlamda kendisinin e, aynı İttihatçılarda olduğu gibi ya da Kemalistlerde olduğu gibi Erdoğan da istiyor ki kendisinden de bir lider kültü oluştursunlar. Yani Üç Paşalar gibi ya da Mustafa Kemal Paşa gibi ya da işte ne bileyim e, ikinci adam İnönü gibi falan böyle kendine Cumhuriyet'te e, enteresan bir e, rol biçmeye çalışıyor. Ve bunu yaparken onu destekleyen insanlar da aynen Atatürk'e tapan ya da ondan önce Üç Paşa'ya tapan insanlar gibi çıkıp diyorlar ki ya reis için biz hani onun bir damla kanı için biz işte e, iç savaş bile çıkarırız demeye getiriyorlar yani. Ve bu çok tehlikeli bir şey.
Evet. Çok tehlikeli bir süreç.
Bu, bu bak, bizim şöyle bakmamız lazım olaylara. Ya mesele Erdoğan olayı değil. Mesele tek bir şahsın seçimle gelmiş ya da gelmemiş. Hitler de seçimle gelmişti. Yani seçimle gelmiş olması o şahsın e, sürekli olarak dünyanın sonu
Hukukun çık, dışına çıkma hakkını vermiyor.
aynen hukukun hukuk bakın enteresan olan hep ben onu yazılarda da vurgulamaya çalışıyorum. Gücü sınırlandırılmış iktidar demokrasinin temelidir. Eğer bir iktidarın gücü yasalar çerçevesinde sınırlandırılmamışsa, yani yasalara tabi değilse, yasaları sadece kendisi yapıyorsa ve başkaları için uyguluyorsa ama kendisi için yasanın hiçbir önemi yoksa, böyle bir noktada, böyle bir ortamda artık demokrasiden veya haktan, hukuktan söz etmemizin mümkünatı yok.
Hı. Evet. Evet hocam, programımızın sonuna geldik. Bir çırpıda bir solukta otuz dakikayı tamamladık.
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Daha yeni ısınıyorduk halbuki, değil mi? Peki şimdi izleyiciler yine bana kızacaklar. Diyecekler ki ya kardeşim devam edin ya, ama öyle tadında tadında böyle bırakalım ama YouTube izleyicisi öyle on beş yirmi dakikanın ötesine çok fazla geçmek istemiyor ama bizim izleyiciler istiyor. Ama biz burada bitirmiş olalım. E, konuyu toparlayacak olursak e, zulüm devam ediyor. Hırsızlık, namussuzluk tam gaz devam ediyor. Ama Erdoğan yirmi, yirmi beşinci cüzde şu anda Kur'an okumalarını devam ediyor. Hani burada bizi Azerbaycan'dan da izleyenler var. Biliyorum Orta Asya'dan da çok izleyenlerimiz var. Dünyanın her yerinden olduğu gibi. Bir Azeri atasözü var Azerbaycan'da. Eğer diyor tilki ezan okumaya başlarsa gözünüz kümeste olsun.
<laughs>
<laughs> İyi, iyi değil mi? <laughs>
Ya bu programın hani bütün içeriğini tek cümlede özetliyor <laughs> gerçekten.
Azeri atasözü bu. Tek cümleyle olayı bitirdi. <laughs> Evet. Peki Mehmet Efe Hocam, çok teşekkür ediyorum bu güzel yorumlarınız için.
Ben çok teşekkür ederim Erkam Bey. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.